Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle sadece televizyon ya da bilgisayarla vakit geçirmek yerine evde annenizle, abinizle, ablanızla, babanızla oynayabileceğiniz çok güzel oyunlar var. Biz de şimdi onları göstereceğiz. Öncelikle hangisini oynayalım Elif Su?
Buz kırma oyununu.
Elif Su buz kırma oyununu seçti önce oynamak için. Hadi şimdi buz kırma oyununa başlayalım. Önce buz kırma oyunuyla başlıyoruz arkadaşlar. Bu oyunda ortada bir at var ve bu atı düşüren yanıyor. Başla Elif Su. Vurduğunuz yerlere dikkat etmeniz gerekiyor. Aa, Elif Su yandı. Çünkü atı o düşürdü. Bunlar böyle kırılınca arkadaşlar tekrar arkasını çevirip buzları diziyoruz. Tabi bunlar plastikler. Buz değiller aslında. Ama buz parçalarına benzetmişler. Değil mi Elif Su?
Evet.
Arkasını güzelce dizdik. Şimdi tekrar çeviriyoruz. Bu oyun hem çok uygun fiyatlı hem de oldukça zevkli bir oyun. Üstelik her yaştan insanla oynayabileceğiniz bir oyun. Hem büyük çocuğunuzla hem küçük çocuklarınızla çok rahat oynayabilirsiniz. Değil mi Elif Su?
Evet.
Aslında düşürdüğünüz taşa, buza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Vurduğunuz taş eğer atın düşmesine sebep olacak işte böyle hepsi düşüyor. Genelde Elif Su beni yeniyordu aslında ama bugün benim şanslı günüm galiba. Ben yendim değil mi Elif Su?
Hı hı.
Ama önemli olan vakit geçirmek değil mi kızım?
Hı hı.
Şimdi hangi oyuna geçelim? Zıp zıp bardakları mı, hafıza kartlarına mı?
Bardak oyun.
Evet, şimdi bardak oyununa geçelim. Bardak oyunu da çok zevkli bir oyun arkadaşlar. Şimdi bardak oyununu açalım. Zıp zıp bardaklar. Burada da bir zil var değil mi Elif Su?
Evet.
Ondan sonra renkli bardaklar var.
Green, red, black, yellow, and
And blue.
yes.
Burada da 5 çeşit bardak var. Bunlarla ne yapıyoruz Elif Su?
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
5 tane farklı renkte bardağı önümüze alıyoruz.
Green, red,
Sonra buradaki kartlarda gösterilen şekilleri renklere uygun bir şekilde yapmaya çalışıyoruz.
black, yellow, blue.
Arkasını çevirip şu şekilde koyuyoruz. Değil mi Elif Su? Şimdi aç bakalım kartı. Şimdi önce siyah, sarı, yeşil, mavi ve kırmızı. Onun sırasına göre biz de bu şeylerle, bardaklarla sırasına uygun bir şekilde yapıyoruz. İlk önce yapan da kazanıyor, değil mi? Aa, ama ben konuşurken sen yaptın. Evet. Şimdi burada böyle ya, siyah, sarı, yeşil, mavi, kırmızı. Bardakları da ona uygun şekilde diziyoruz. Önce dizen pat diye basıyor ve kazanıyor. Şimdi o kartı Elif Su aldı. Şimdi bardaklarımızı tekrar normal haline getirelim. Oo, çok güzel bir... Burada ne var Elif Su? What is this?
Cake.
Is it a birthday cake? Aa, hemen başladın ama başlıyoruz demedik ki.
Yes.
Gene Elif Su kazandı. Al bakalım kartı.
Yummy cake.
Yummy cake. Oo.
Yummy colory cake.
Tamam, hadi bakalım, aç bakalım kartı. Oo, bu da tatlı bir köpüşmüş. Bu sefer ben yapmalıyım. Kırmızı, sarı, siyah, yeşil, mavi. Sen diziyor muydun? Pardon anneciğim. <laughs> Tamam, hadi baştan başlayalım. Hadi başlıyoruz.
Bir dakika.
Ne oldu? Başlıyoruz. Yukarıdan aşağı başlıyorum ben. Siyah. Yeşil. Aa.
I win.
Oldukça zevkli bir oyun arkadaşlar. Ayrıca tüm ailecek oynayabiliyorsunuz. 3 kişi, 4 kişi, 2 kişi, 5 kişi fark etmez. Önce şekli yapan kazanıyor. Değil mi Elif Su? O kartı alıyor. En sonunda en fazla kim kartı almışsa o kazanmış oluyor. Mesela şimdi bu kırmızı, yeşil. Burada çiçeğin renklerine uygun bir şekilde yan yana koyacağız. Ama ben hem konuşurken bir yandan da yapmakta biraz zorlandım. Değil mi Elif Su? Ah, Elif Su önce yaptı yine. Ve gene Elif Su kazandı.
Lovely flower.
Oh, it's a very beautiful flower. Çok güzel bir çiçek.
And a colory flower.
Yes, it's a very colorful flower.
I want to open the cart.
Okay, open it. What is that? Oh, is it a cat?
No, it's the dog.
Oh, it's a dog. Okay. Önce siyahı var, sonra mavisi, sonra kırmızısı, sonra yeşili, sonra sarı. Yine Elif Su kazandı.
Aww.
Şimdi diğer oyuna geçelim mi Elif Su?
But we didn't finish yet.
Do you want to finish all the cards?
Yes.
But it takes a long time to finish all of them.
Okay.
Sonra yine biz oynamaya devam ederiz, olur mu?
Okay.
Hadi şimdi hafıza kartlarına geçelim. Bu da üçüncü oyunumuz arkadaşlar. Hafıza kartları. Biz bu oyunu alalı bayağı oldu, kutusundan da anlayacağınız gibi. Elif Su ile bu oyunu çok oynadık değil mi Elif Su?
Evet.
Bunun içinde 48 tane kart var.
Tabii.
Biz Elif Su ile ilk aldığımızda 12 kartla falan oynuyorduk. Şimdi daha çok kartla oynuyoruz. Birbirine eşi olan kartları bulduk. Şimdi karıştırıyoruz. Ters çevirip karıştıracağız. Sonra da dizeceğiz. Değil mi Elif Su?
Evet.
Sonra da yine en çok kartı bulan oyunu kazanmış olacak. Hadi diz bakalım Elif Su. Başlayalım mı? Kaç kartımız olmuş Elif Su?
Evet.
Bir say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Aferin kızıma, 14 kartımız olmuş. Hadi şimdi başla bakalım Elif Su.
Okay.
Açmaya sen başla. Kalpli ve mantarlı kart. Tamam, hadi kapat bakalım şimdi ben açayım. Aa, diğer mantar şurada mıydı yoksa? Evet. Gönder o mantarlı kartı bana, ben aldım. Şimdi sıra sende. Ev ve kalp. Kapat bakalım. Aa, ay dede ve roket. Tekrar kapatıyorum. Elif Su bakalım neleri açacak. Oo, bal kutusu ve ay dede. Hadi kapat Elif Su balı. Burada ne varmış? Bal. <laughs> Aa, aç bakalım, onu da açar mısın benim için? Benim için onu açabilir misin? Açmak istemiyor musun? <laughs> Ama orada bal var biliyorum. Ben mi açayım? Hop.
I like ones.
Tamam, it's your turn. Tamam, bal kartını sonra sana veririm. Hadi aç bakalım sen şimdi. Roket ve kalp. Kapat. Ay ve kalp. Diğer kalbin yerini biliyorsun sen. Evet, kalpleri Elif Su aldı ama ben kalpleri çok seviyordum. Keşke kalpleri ben alsaydım. Ev. Bu neymiş? Ay dede. Eyvah, eyvah. Elif Su, Ay dedenin yeri belli oldu. Hadi, hadi kızım. Ay dede ile evi kapatır mısın? Ay dede ile evi kapat. Diğer Ay dedenin yerini biliyorsun galiba, değil mi?
Ay dedeyi ben almak istiyordum.
Neden hala bana vermiyorsun?
Aa, ev. Oyunun sonunda vereceğim. Ev ve roket. Evin yerini biliyor muyduk Elif Su? Aa, evi de Elif Su aldı ya. Şimdi bu neydi acaba? Roket. Diğer roket neredeydi? Ah, roketleri ben aldım. Topu da Elif Su aldı. Elif Su kaç kart var sende kızım?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Benim kaç kartım var? Benim kartlarımı da sayar mısın?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Aa, Elif Su 8 kart kazandı. Bende 6 kart var. Elif Su kazandı bu oyunu. Elif Su'ya alkış.
Ve hala balları verecek misin?
Tamam, balları sana vereceğim. Al bakalım.
O zaman 4 var. Ve de ben de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Senin 10 kartın, benim 4 kartım oldu. Gene sen kazandın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Elif Su'yla çok güzel oyunlar oynadık. Bu oyunları size de tavsiye ediyoruz. Hoşça kalın.
Bye bye.